Merhaba arkadaşlar. Unity Öğreniyoruz 2D Platformer serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde karakterimize animasyon ekleyeceğiz ve oyunumuza bir tane can sistemi ekleyeceğiz. Yani karakterimizin bir canı olacak ve herhangi bir tuzağa değdiğimizde veya bir düşmana değdiğimizde canı biraz alacak ve canı sıfırlandığında oyun bitecek. Amacımız bu. Şimdi öncelikle oyunumuza bir tane arka plan eklemek istiyorum ben. Çünkü arka planda sadece bir tane düz renk var ve göze çok hoş gelmiyor. Bunun için de asset pack'imizin içinde bulunan hazır sprite'ı kullanacağım ben. Burada back sprite'ını kullanacağım. Direkt alıp oyun dünyama sürüklüyorum. Ve bütün sahnemi kaplayacak şekilde çekiyorum. Ve çektiğimde gördüğünüz gibi benim karakterim bu arka planın arkasında kayboldu. Bu da şu sebepten kaynaklanıyor. Şimdi Unity'nin içinde bir tane katman sistemi var. Ben player'ın üzerine bastığımda sağda Sprite Renderer komponentinin içinde Order in Layer diyor. Bu benim objemin hangi katmanda olduğunu söylüyor aslında bana ve diyor ki 0 diyor, yani 0. katmanda. Şimdi back'e geliyorum ve back de aynı şekilde 0. katmanda. Yani bunlar ikisi de aynı katmanda olduğu için Unity karışıyor yani. Bir karışıklık olmuş oluyor. Bunu da çözmek için basit bir şekilde ben back objemin katmanına -1 yapıyorum ve benim player'ımdan daha geride olduğu için doğal olarak Unity önce player'ı render etmeye özen gösteriyor. Şimdi bunu çözdüğümüze göre karakterimize animasyon eklemeye başlayabiliriz. Hatta öncelikle oyunda nasıl göründüğünü de göstereyim. Gayet güzel oldu bence. Şimdi karakterimize animasyon ekleyelim. Öncelikle karakterimizin klasörüne girdiğimde 6 tane animasyon klasörü olduğunu görüyorsunuz. Öncelikle idle'dan başlayalım. Idle şimdi karakterimizin dururken giren animasyon. Yani birazdan da göreceksiniz. Karakterimiz böyle nefes alır gibi böyle yukarıya aşağıya kalkıyor. Şimdi animasyon eklemek Unity'de çok basit. Şimdi bütün sprite'ları seçiyorum ve bunu karakterime sürüklüyorum sprite'ları ve bıraktığımda Unity yeni bir tane animasyon oluşturuyor ve benden bunun ismini girmemi istiyor. Şimdi buraya Assets kısmına geliyorum ve animasyonlar için yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Adına da Animations koyuyorum. Şu şekilde Animations klasörüme girip Player Idle şeklinde kaydettiğimde artık bu karakterimin bir tane idle animasyonu var. Şimdi bizim Unity'de bir tane Animator isminde animasyonları kontrol edebileceğimiz bir tane panel var. Ve buradan gördüğünüz gibi entry, yani oyunun başlangıç noktası direktman idle'a bağlı. Yani oyun başlar başlamaz direkt idle animasyonu devreye girecek. Dilerseniz bakalım.
Gördüğünüz gibi karakter başlar başlamaz idle animasyonumuz giriyor ve birazcık hızlı olduğunu göreceksiniz. Bunu birazcık yavaşlatalım. Bunu da yine Animator'dan idle'a basıyorum ve sağdan Inspector panelinden speed'ini 0.5'e çektim. Evet, gayet güzel oldu. Evet, güzel. Idle en basit kısmıydı. Zaten zor bir kısmı yok animasyon eklemenin, göreceksiniz. Şimdi dilerseniz karakterimizin koşma animasyonunu ekleyelim. Ve bunun içinde gördüğünüz gibi 6 tane sprite var. Hepsini seçiyorum şöyle shift'le. Ve tekrardan bırakıyorum karakterimi. Ve aynı şekilde animasyon oluşturuyor ve ismini koymamı istiyor. Bunun adını da player run diyelim. Evet, bunu oluşturduk. Çok güzel. Tekrar animator'ıma geldiğimde run hiçbir diğer animasyona bağlı olmamış şekilde geliyor. Öncelikle bizim idle'ımızı run'a bağlamamız gerekiyor. Yani karakterimiz dururken biz hareket edersek idle'dan run'a geçmesi gerekiyor. Bunun için idle'a sağ tıklıyorum. Make transition diyorum ve run'a tıklıyorum. Yani artık ben idle'dan run'a geçiş yapabileceğim. Ve aynı şekilde eğer koşuyorsak ve yürüyorsak diyelim daha doğrusu, yürürken durursak tekrardan idle'a geri dönebilmemiz gerekiyor ve bunun için de aynı şekilde run'dan idle'a transition çıkarttım. Şimdi güzel. Şimdi yapmamız gereken karakterimizin ne zaman idle'dan run animasyona geçeceğini ve ne zaman run'dan idle'a geri döneceğini belirtmemiz gerekiyor. Bunun için de bir tane parametre oluşturacağız. Onu da şurada parameters kısmından artı tuşuna basarak float seçiyoruz. Float çünkü float olmasının sebebi bu oluşturacağımız parametre hız parametresi. Yani karakterimizin hızı sıfırsa idle girecek, sıfırdan yüksekse run animasyonu devreye girecek. Bu kadar basit. Şimdi buraya parametremizi ekledikten sonra idle'dan run'a giden transition'ımıza geliyoruz ve bir tane burada gördüğünüz conditions kısmından bir tane koşul ekliyoruz. Sadece speed olduğu için direktman speed gelecektir. Ve diyoruz ki eğer speed 0.1'den büyükse sen benim run animasyonumu devreye sok. Ve aynı şekilde run'dan idle'a giden kısma gelip speed'i ekliyoruz ve diyoruz ki eğer hız 0.1'den düşükse idle animasyonuna geri dön diyoruz. Güzel. Şimdi bunları girdik. Ve peki buradaki speed değerini nasıl değiştireceğiz? Ve onu da kodlayarak değiştiriyoruz. Hemen göstereyim. Şimdi player kodumuza geliyoruz öncelikle. Ve hatırlarsanız burada bizim bir tane hor değerimiz vardı. Horizontal, yani sağa bastığımızda 1, sola bastığımızda eksi 1 oluyordu. Bizim tek yapmamız gereken buradaki değeri Eksi kısmını kaldırarak, yani burada kullandığımız mathf.abs fonksiyonunu kullanarak speed'e aktarmak. Bunu aktarmak için öncelikle bizim karakterimizin animator komponentine ulaşmamız gerekiyor. Pardon, buraya hiçbir şey eklememize gerek yok. Bunun için de öncelikle bir tane animator değişkeni belirliyorum. Ve bunun adını da anim koyuyorum. Buraya gelip diyorum ki anim nokta set float. Hatırlarsanız değişkenimiz float tipindeydi. Float diyorum. Tırnak içinde değişkenimin adını yazıyorum. Yani speed diyorum. Virgül bırakıp speed değişkenine, daha doğrusu speed parametresine hangi değeri gireceğimi söylüyorum. Biraz önce de dediğim gibi negatife hor değeri negatife indiğinde bunu artıya çevirmek için mathf.abs fonksiyonundan faydalanacağım. Buraya mathf.abs yazıp hor yazıyorum ve kapatıyorum. Şimdi sola bastığımda 1 olacak ve sağa bastığımda aynı şekilde speed değerim 1 olacak ve run animasyonu devreye girecek. Yani girmesi gerekiyor. Hemen deneyelim. Evet, game'e giriyorum. Şunu da unutmayalım. Şimdi biz şuradan göstereyim hatta. Anim adında bir tane animatör belirledik ama bunun hangi animatör olduğunu söylemedik. Bunu public yaptığımız için oyuna girdiğimizde player'e tıkladığımızda buradan görebiliyoruz. Anim şeklinde gelmiş buraya. Biz player'ın animator komponentinde değişiklikler uygulayacağımız için buradan sürükleyip buraya koyuyorum. Yani artık bu player scriptimiz bu animin hangi animator olduğunu biliyor. Evet, güzel. Şimdi hemen oyunumuzu çalıştırıp deneyelim. Evet, sağa gidiyorum. Animasyonumuz devreye girdi. Sola gidiyorum. Animasyonumuz devreye girdi tekrardan. Ama şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi sağa bastığımda ve herhangi bir yere doğru hareket ettiğimde animasyonumuz birazcık geç devreye giriyor fark ettiyseniz ve bıraktığımda da tuşu animasyondan geç çıkıyor. Bunun sebebi çok basit. Buraya girdiğimizde gördüğünüz gibi bir tane has exit time diyor. Yani bu şu anlama geliyor. Animasyon bir kez devreye girdiğinde eğer animasyon değişecekse önce bu animasyonun bitmesini bekliyor ve ondan sonra değiştiriyor. Biz bunu kaldıracağız. Ve buradaki transition duration'ı da sıfıra çekeceğiz. Aynısını diğer okumuz için de yapıyoruz.
Pardon. Bunu sıfıra çekiyorum ve bunu kaldırıyorum. Ve şimdi yürüdüğümde gördüğünüz gibi animasyonumuz gayet akıcı oldu. Şimdilik zıplama animasyonunu koymaya gerek yok. Çünkü burada bakın göstereyim. İki tane sprite var. Yani bir zıplamaya başladığımızda ikincisi düşerken şeklinde. Onu daha sonra hallederiz. Şimdilik bu kadarı yeterli bizim için. Dilerseniz oyunumuzun can sistemini yapmaya başlayalım. Evet, karakterimizin can sistemini yapmak için öncelikle player kodumuza geri dönüyoruz. Player scriptimize geri dönüyoruz daha doğrusu. Ve buraya bir tane değişken oluşturuyoruz. Public int life şeklinde. Bu karakterimizin canı olacak. Int tam sayılar, yani 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde veya 0, eksi 1, eksi 2 şeklinde tam sayılar. Biz diyelim ki karakterimizin 3 tane canı olsun. Onun için de bir kaydediyorum kodumu ve Unity'ye geri dönüyorum. Evet. Burada benim player scriptimde şunları da şöyle indireyim ki çok fazla karışıklık olmasın. Evet. Burada gördüğünüz gibi life değişkenim geldi ve bunu mesela karakterimizin 3 canı olsun diyelim. Şimdi 3'e çektim. Güzel. Şimdi karakterimizin 3 canı var. Şimdi bizim istediğimiz bir tane tuzak oluşturmak ve tuzağa bastığımızda karakterimizin canının biraz azalması ve bunu bize söylemesi. Şimdilik bunu yaparak başlayalım. Daha sonradan çok daha güzel bir hale getireceğiz can sistemini. Şimdi öncelikle tuzak ekleyerek işe başlayalım. Şimdi öncelikle tuzak sprite'ını bulmamız gerekiyor. Evet, burada. Şimdi burada bizim Spikes adında bir tane sprite'ımız var. Bunu tuzağımızı nereye koyalım? Şuraya koyalım mesela. Bayağı küçükmüş. Birazcık büyütelim şöyle. Bakalım. Bu da çok büyük oldu. Şöyle yapalım. Birazcık daha küçültelim ve birden fazla tuzak koyalım. Yani şu ikisini şuradan seçip CTRL-D ile kopyaladım ve şu komponentla şu araçta sağa doğru kaydırdım. Pardon, CTRL-Z yaptım yanlışlıkla. Tamam. Şimdi tuzaklarımızı ekledik. Şimdi bu tuzakları öncelikle şuradan seçip Add Component'tan birer tane hitbox verelim.
Gördüğünüz gibi tuzaklarımızın hitboxları olmuş oldu. Ve tuzaklarımıza bir tane tag ekleyelim. Ben daha önceden hazırlamıştım. Enemy tagini verelim. Sizde eğer enemy tag'i yoksa buradan bu kısımdan add tag deyip artıya basıp ekliyorsunuz. Şimdi tekrardan seçeyim ve enemy diyeyim. Şimdi bizim yapmamız gereken şey, eğer bizim karakterimiz tuzağa değdiyse karakterimizin canını azaltmak. Ve bunu da şu şekilde yapıyoruz. Hatırlarsanız bizim yerde olup olmadığımızı anlamak için bir tane ayak ekledik ve ayağın hitbox'ını trigger yaptık. Yani diğer hitbox'ların içine girebilir şeklinde yaptık. Ve eğer herhangi bir yüzeyin içine giriyorsa dedik ki yerdeyiz. Bunda da şöyle yapacağız. Eğer bizim hitbox'ımız başka bir hitbox'a değiyorsa ve bu hitbox düşman tagini taşıyorsa canımızı azaltacağız. Bunun için buradaki kodu kopyalayacağım ve kodu buraya yapıştıracağım. Buradaki on trigger enter yerine on collision enter 2D diyor, exit collision enter diyeceğim, pardon, exit değil. Çünkü değdiğinde devreye girmesi gerekiyor. 2D diyorum ve buradaki collider kısmını collision 2D olarak değiştiriyorum. Bunu sileyim. Hatta bu if'in içini de temizleyeyim. Ve şimdi diyeceğim ki eğer collision objesinin tagı enemy ise sen benim canımı bir azalt ve canı bana yaz. Canı yazdırmak için de debug.log komutunu kullanacağım. Bu Unity'nin konsolundan size yazı yazdırmaya yarıyor. Ve diyeceğim ki can 2 nokta artı life. Bu life eksi eksi şunun aynı şey. Life eşittir life eksi 1. Yani bununla tamamen aynı şey. Yani mesela can 3 diyelim. Burada dediğimiz şey 3 eşittir 3 eksi 1, yani 3 2'ye düşmüş oluyor. Bununla tamamen aynı şey. Yani life eksi eksi. Evet. Dilerseniz deneyelim. Evet, oyunumuzu başlatalım. Oyunumuzu başlattığımızda şuradan konsola girelim. Çünkü buradan yazdıracak. Tuzaklara doğru yürüyelim. Ve gördüğünüz gibi tuzağa değdiğim anda can 2.2 dedi. Yani canım 2 kalmış oldu. Gayet güzel.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Canımız sıfıra indiğinde oyunumuz baştan başlasın. Bunun için de Scene Manager kullanacağız. Yani sahne aracını kullanacağız. Ve bunu da import etmemiz gerekiyor. Yani bunu bu kütüphaneyi bu kodun içine dahil etmemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. En başa using UnityEngine nokta Scene Management yazdığımızda artık bu script'in içinde bu kütüphane dahil olmuş oldu. Ve bunu kullanmak da çok basit. Ve diyeceğiz ki canımız azaldığında diyeceğiz ki eğer canımız sıfıra eşitse veya daha azsa sen Scene Manager nokta o sen deyip yani sen bu sahneyi aç diyorum. Bu sahneyi aç'a da aynı sahneyi koyacağım. Yani aynı sahne tekrardan yüklenmiş olacak. Yani oyunumuz baştan başlamış olacak. Sahnemizin adına da şuradan bakabiliriz. Şu sol üstte Sample Scene diyor. Bu bizim sahnemizin adı. Bunu buraya yazıyorum. Evet. Şu an canım sıfır olduğunda oyunumun yeniden başlaması gerekiyor. Dilerseniz deneyelim. Başlayalım. Şu an değdim. Canım 2 kaldı. Değdim. Canım 1 kaldı. Tekrar değdim ve oyunum yeniden başladı. Evet, güzel oldu. Fakat şöyle bir şey var. Mesela ben oyunu oynuyorum diyelim. Buraya zıpladım. Buraya zıplamaya çalış. Mesela şu bir sonraki platforma zıplamaya çalıştım ama başaramadım diyelim. Bakalım ne olacak. Şöyle denedim. Gördüğünüz gibi ben dikenlerin üzerinde asılı kaldım ve buraya yürümeye devam ettiğimde hiçbir şekilde kurtuluşum yok. Bunu engellemek için biz bu dikenlerin üzerine çarptığımızda karakterimizin pozisyonunu birazcık yukarıya alacağız. Bunu da şöyle yapacağız. Game Object, yani bizim karakterimizin transform component'ının pozisyonunu yeni bir vektör 3 yap diyeceğiz. Bu vektör 3'ün içine de tekrardan bunu kopyalıyorum. Karakterimin öncelikle x koordinatını ellemeyeceğiz. Yani sağa sola gitmesini istemiyoruz. Sadece yukarı gitmesini istiyoruz. O yüzden sadece x koyuyorum. Virgül Karakterimin Y pozisyonunu birazcık arttıracağım. Yani buradan GameObject.transform.position.y deyip artı 0.4 F diyorum. Yani karakterimin Y pozisyonu artı 0.4 olmuş oldu. Yani birazcık yukarıya çıkacak karakterim. Buraya F koymamın sebebi de bunun float yani bunun float tipi bir değer olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani float da virgüllü sayıydı hatırlarsanız. Ve Z'yi de değiştirmemize gerek yok. Evet. Dilerseniz deneyelim. Buraya zıplayıp çarptığımda gördüğünüz gibi birazcık yukarıya kaldırdı. 0.4 birazcık az olmuş sanırım. Bunu birazcık artıralım. 0.6 yapalım. Tekrardan başlatalım. Evet, 0.6 iyi gibi. Gördüğünüz gibi değdiğimde bana kaçacak fırsat tanıyor. Tekrardan deneyelim. Şöyle. Evet. Canım sıfıra indiğinde karakterim öldü. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümümüzde karakterimizin, daha doğrusu oyunumuzun can ve tuzak sistemini geliştireceğiz. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Ben buraya çıkıp ortaya atladığımda oyun bana kaçma fırsatı tanımıyor. Yani tek bir hatada ölmeme neden oluyor bu da benim. Öncelikle bunu düzelteceğiz. Ve oyunumuza toplanabilir canlar ekleyip canımızı sol üstte görülebilir, yani net bir şekilde görünebilir hale getireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.